Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Kralı dün akşam Uğur'un arabasıyla gittik aldık. İneklerin koruyucusu kralın kokusunu aldı, gitmiyor arkadaşlar. Yaşlı kurt geldi. Sürüye yeniden sahip çıkıyor. Bonco. İnek de bataklığa battı arkadaşlar. Çıkarana kadar bayağı uğraştı. Artık bir şey yapıyordu. Parçasının ortasına kadar oturmuştu hayvan şeye. Sadece kafa bölgesi çamurun dışındaydı. Vallahi bayağı bir uğraştım onu çıkartmaya. Dön. Şşt. Yakışıklı.
Day day. Day. İnekler daha hala hamını atamamışlar arkadaşlar. Yani bir 10 günleri de var ki böyle tam yeşile alışsın. Böyle o zaman tırpan gibi biçiyor otladığı yeri. Şimdi sadece öyle ufak ufak bir iki ağız alıp geçiyorlar. Bu kralın ateşli olan yavrularını soranlar var. Arkadaşlar o zaman da söylemiştim. Dişinin peşinde kralla birlikte kaplan ve ateş de vardı. 3 köpek vardı. Kralın eşleştiğini gördüler. Görmüşler daha doğrusu. Ama ben kendi gözümle görmedim. Kışın çok fazla sahip çıkma şeyim olmadı arkadaşlar. Gidip soramadım, bakamadım yavrulara. Erkan abi köye geldi, ona sordum. Dedim ki yavruları ne yaptın? Dedi ki yavruların hepsi kıllıydı. Zeynal'ın köpeğinden almış dedi. Kaplandan almış dedi. O yüzden de şey yapmadım. Dağıttım yavruları. Kendime bırakmadım. Sadece bir tane dişi var herhalde. Onu da göremedim dedi. Bir dişi bıraktım. O da hiç bana denk gelmedi arkadaşlar. Yani kraldan tutmamış arkadaşlar. Ateş de vardı. Ateşten de tutmamış. Sadece kaplandan almış. Ama biz kralı yeniden bir dişiye bıraktık Erzincan'da. Bir hafta kadar dişiyle yan yana kaldılar. Dişi de çok güzel bir dişi arkadaşlar. Böyle şu bizim Karadağ gibi bir maden sahasında kalıyor. Yani orada başka bir köpeklerin o dişiyle eşleşme şansı yok. Yani yavrular tutarsa %100 kraldan tutmuş olacak. İnşallah da tutar. Kralın yavrularını alırız arkadaşlar.
Kralın zaten yavaş yavaş yaşı da geçmeye başlıyor. Yanında güzel bir çiftenik bizim işimizi görür arkadaşlar. 2-3 gün orada sahipsiz kaldı arkadaşlar. Çok fazla ilgilenemedik. Köpek biraz zayıflamış. Daha besiliydi, daha görkemli duruyordu. Ama burada yeniden toparlar. Zaten bu yıl daha önceki videoda da söyledim arkadaşlar. Köyce ortak çoban tutma kararı aldık. Yani bir aksilik olmazsa hayvanları çobana katacağız. Hayvanları çobana katarsak kral böyle çok fazla sürüye gitmez. Kapıda bağlı olan köpek kilosunu her zaman korur. O zaman daha böyle güzel boylu poslu gözükecek. Değil mi lan? Bozo! Bazı yorumlarda köyde canınız sıkılmıyor mu diye yazanlar var. İşte canımız sıkıldığı için <laughs> video çekiyoruz arkadaşlar. <laughs> Bu da bizim için bir eğlence. Hem yorumları okuyorsun, hem de bazı insanların sevgisini kazanmışsın. Bizim için güzel oluyor. Yani bir değişiklik oluyor. Güzel şırıl şırıl sular akıyor arkadaşlar, kar suları. Yani bu doğada mutsuz olman imkansız gibi bir şey. Bizi yani sadece zorlarsa işte biraz iş yükü zorluyor. Yoksa bana göre tam yaşanılacak yerler. Ki ben de hayvancılığı seviyorum arkadaşlar. Bu hayvanların böyle yayılmasına ben yani en büyük zevk benim için. Ben ahırda böyle hayvanları yemlediğim zaman hayvanlar iştahlı bir şekilde yemi yiyorlar. Durup hayvanları izliyorum. Babam kızıyor diyor, Uğur diyor, işi bitir çıkalım ahırdan.
Yani ben seviyorum. Ama başkaların ne düşünür, nasıl düşünür onu bilmiyorum. Zaten sevmesem de beni kimse köyde tutamaz arkadaşlar. Fıştık. Lön. Bir durgunsun niyeyse. Benim bugün söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.